Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta e, ben versus yüze yakın zombi kapışacağım. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ve bunu yorumlarda belirtin. Ve bana fikir verin arkadaşlar, neyle, hangi canavarlarla kapışayım, neyle kapışayım diye. Şimdi başlayalım. Malzemelerim işte elmas kılıcım var, e, yayım var, kırk üç tane okum var, e, altın elma, üç tane e, şeyinden büyü, büyülü olanından ve demir kazma. Şuraları falan kırmam gerekir belki. Hani şurayı G, Game, Mode, bir dakika. Hmm. Evet oldu. Game Mode sıfır ve arkadaşlar başlatacağım. Şöyle gelin. Evet geliyorlar. Bloğu nereden bulan? Ayı. Aa, ya şu küçük zombilerden nefret ediyorum. Abi. <laughs> Abi. Enchanting. Ah! Abi. Tamam. Abi. Oha, siz nere nasıl çıktınız oraya? Ya aman yeter lan. Ah, ah. Şunu öldürelim. Ya şu altınlar çok fena ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zombileri yok ettik. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz like ve e, paylaşmayı unutmayın. Like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyor, dediğim gibi ne kadar like gelirse bu seriden de bayağı like gelir. Neyse, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.